Abi Kardeş kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine beylerimiz için faydalı bir videomuz var. Bugün başlıkta da okuduğunuz üzere kızları tavlayabilmek için, istediğiniz kıza sahip olmak için 5 mentaliteden bahsedeceğim. Sabah koşusundan geliyorum, 6 kilometre koştum. Şimdi kahvaltı yapıp hemen başlıyoruz. Birinci ve en önemli mentalite, yani kafa yapısı. Şimdi ben diyorum hani kızları tavlamak için, sahip olmak için başlığa falan yazıyorum ama bunlar aslında çok yanlış cümleler. Çünkü kızlar bir seks objesi değil ya da bir köle değiller. Yani sahip olmak, tavlamak kötü kelimeler, kötü cümleler. Onlar da insan, onların da bir değerleri var. İlk önce bunun farkına varmamız lazım arkadaşlar. Onları tavlamak için değil de onlara da değer vererek, onları önemseyerek konuştuğumuzda inanın bana her şey daha kolay oluyor. Çünkü onlar da bir insan ve her insan da kendini özel hissetmek ister. Şimdi arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. İkisi de kız. Bakalım onlar ne diyecek? Onların da bir fikrini alalım.
Evet, bugün kızlar üzerinde nasıl etki bırakırız ondan bahsedeceğiz biraz. Yanımızda da bir tane kız arkadaşımız var.
Bize inanmazsanız kız getirdik yani.
O yüzden biraz da onun ağzından duyacağız bu konuşmaları. Evet, senden şimdi bazı birkaç soru soracağım.
Hı hı.
Sen de bunlara cevap ver.
Tamam.
Arkadaşlar da öğrenmiş olsun.
Ya niye sanki babam bir şey yabancı?
Hayır, röportaj yapmıyoruz. <laughs>
Ya tamam, neyse.
Yusuf'a ben gülesim.
<laughs> Anlat şimdi. Mesela yolda gidiyoruz. Biz sahildeyiz.
Hı.
Karşıdan bir kızla kesiştik.
Hı.
Onu etkilemek için ya da onunla iletişim kurabilmek için ne yapmamız lazım?
Bir kere kızlar yoldan geçerken biri ona baktığında ya da hemen atıldığında.
Hayır, kesiştin ama karşılıklı böyle.
Bak bir kafede oturuyoruz diyelim, tamam mı? Kız sana bakıyor, biz de ona bakıyoruz.
Tamam, anladım.
Güzel bir bakışma, gülüşme arada mimik.
Yani böyle kesiyoruz ama devamı yok. Sonra kız tabii bekliyor ilk adımı, erkek atacak.
İlk kadın ve erkek ne yaparsa etkilenirsin.
Hı hı.
Yani sen olsan.
Aa, düşüneyim. Böyle hani gelip numaranı istemesin.
Yavaş be abicim. <laughs>
Önce bir adını sorsun falan, ne bileyim.
<laughs>
Bir de herkese o şeyi de yapıyor olabilirsiniz siz. Yani herkese aynı yürüme taktiğini uyguluyor olabilirsiniz.
Yani burada önemli olan biraz karşındakini doğru, nasıl diyeyim?
Hani ona özel hissettirmen gerekiyor.
Evet.
Onu görür görmez onu beğenmişsin ve böyle hani farklıymış gibi davranmak.
Yani biraz rolleniyoruz. Yani sahtekarlık
<laughs>
<laughs>
yapıyoruz. Herkese ilk defa görmüşçesine bir.
Evet, o farklı olduğunu hissettirin ama farklıysa da yanaşın ama yani.
Yani kıza özel hissettirmemiz lazım.
Evet ama önünüze gelene de yavşamayın. <laughs> Yani.
Tamam baba. <laughs> Teşekkür ederiz. İkisinin de Instagram'ına ulaşabilirsiniz.
Bu ya.
Dur. Bir dakika, bir dakika.
Dur dur.
Yunus kolunu çıkart bir.
Lan koca kafalı eşek. <laughs>
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Şimdi her kız farklıdır.
Bak.
Bugün spiker olarak <laughs> Her kız farklıdır. Siz şimdi internetten görüyorsunuz, yok işte çok güzelsin de, çok şeysin de.
He be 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 be.
Ama eğer kız zaten çok güzel bir kızsa, çoğundaki...
Ablamıza da bir selam veriyoruz, evet. İyi günler.
Kanka devam edebilir miyim?
<laughs>
Zaten etrafındaki çoğu kız, çoğu erkek işte çok güzelsin gel benimle ol dediği için o kız için siz sıradan bir erkek olursunuz. O yüzden o tür kızlara da sıradan olmayıp daha özel şeylerle yaklaşmanız sizin yararınıza olacak. Değil mi?
Haydar Dümen konuştu.
<laughs>
İlber Ortaylı mısın be? <laughs>
Aa,
Öyle arkadaşlar.
Hadi, hadi Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, şimdi spora gidiyoruz. Yoldayız. Sanki netlese iyi olacak. Ha. Şimdi bir diğer maddemiz ise kendinizi ucuzdan satmamak. Şimdi otostop çekeceğiz, araba geldiğinde ona bakıyoruz. Ya spor salonu çok güzel aslında ama otobüs minibüs ulaşımı yok. Yani minibüs de yine uzağa geliyor, ya yürüyeceksiniz ya da bizim gibi otostop çekeceksiniz. Diyeceğim o ki mesela hemen düşmeyin yani, nasıl desek bunu?
Ya nasıl tabirli olur <laughs> bilmiyorum da. Hemen böyle pat diye düşmeyin, hani kafaya gelmeyin.
Yani kendinizi ucuzdan satmayın. Kızlar genellikle erkekleri denemeyi çok sever.
Soldan mı? Soldan. Aynen öyle.
Ya mesela size ilgi gösterdiği zaman hemen siz ona, o size bir ilgi gösteriyorsa siz ona gidip ona ilgi göstermeyin yani. Onun dışında mesela şeyi ben de sevmiyorum. Yani mesajı görüyorsun, müsaitsin ama inatlık olsun diye geç cevap veriyorsun.
Aynen öyle.
Sevmiyorum ama mesela video izliyorsunuz. Şu an bu videoyu izliyorsunuz.
Evet.
Sevdiğiniz kızla, hoşlandığınız kızla mesaj attı. Çıkmayın yani, kız da şey sanmasın, ulan bunun işi gücü yok. Ne zaman yazsam direkt bize şey yapıyor.
Aynen öyle.
Abi dur sana ya. <laughs> Sanmasın. Senin de ekleyeceğin bir şey var mı kardeş?
Ya kanka ne bileyim, benim de diyeceğim ama mesela kızlar şeyi seviyor böyle, her zaman her istediğinde elinin altında bir erkek olsun istiyorlar. Hani bunun için de biz erkek milleti biraz bu şeylere kolay düşüyoruz. Hani kızların ilk gösterdiği ilgide hemen onların avucunun içine düşmeyin. Bu sefer onlar sizi şöyle sadece ihtiyacı olduğunda yazıyorlar.
Şey gibi elinde bulunsun ama ben başka kişileri tavlayayım hani.
Aynen.
De şöyle bir şey var hani, imkansız değil de ulaşılmaz güzeldir. Yani siz ne kadar mesela bir şeye sahip olursunuz ama ulaşamadığınız bir şey her zaman size daha çekici gelir. O yüzden kendinize hemen şey yapmayın, satmayın.
Aynen öyle.
Ve burada yani hep duymuşsunuzdur, kaçan kovalanır misali. Siz kaçan taraf olun arkadaşlar. Bununla ilişkiler maalesef ki tahterevalli misali. Biri hep yukarıda, biri hep aşağıda. Siz de üzülmek istemiyorsanız her zaman aşağıdaki olmayın. Dengeli olsun işler, bir o bir sen.
O biçim.
Aynen öyle.
Diğer maddemiz ise kendinize önem vermek. Yani kıza önem verdiğinizden daha çok kendinize vermeniz lazım.
Benim de aklıma şey geldi. Aslında bu bence bu gerçekten önemli. Arkadaşlar temiz ve bakımlı olmak. Hani bu gidip abartı hani bir şeyden bahsetmiyorum. Hani gidip kadınlar gibi bir kuafördeki bakım değil. Ama evde en azından temiz olduğunuza, arada tırnaklarınızı düzenli keserek ne bileyim saçlarınıza ne bileyim devamlı tarayabilirsiniz, şekil verebilirsiniz.
Yani giyiminize falan da biraz önem verseniz.
Böyle salaş, aynen. Hani temizlik mesela devamlı böyle salaş üstünüzde lekeli kıyafetler yerine hani bakkala gidercesine bir kıyafet yerine daha özenli kıyafetler giyerseniz kızların dikkatini daha çok çekebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar yani kızlar böyle başarılı, azimli erkekleri sever.
Bu bence önemli.
Yani siz daha çok kendi başarılarınıza, hedeflerinize odaklanın. Zaten zamanı geldiği zaman şey olacak.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun ben onu? Yani siz kendi hedeflerinize odaklandığınız zaman kız için daha çekici olacaksınız. Ve kız şeyi sevmiyor hani tek oda o olsun, ondan başka hayatı olmasın. Daha çok soğutmuş olursunuz.
Bir de onu vazgeçilmezmiş gibi gösterirseniz hani onsuz olmuyormuş gibi.
Ha bak bu da önemli. Bunu hatta diğer madde olarak sayabiliriz.
Aynen öyle. Hani onu sanki onsuz çok mutsuzmuşsunuz ya da onsuz eğlenemiyormuşsunuz, onsuz hayat geçmiyormuş gibi davranmayın.
Kimse vazgeçilmez değildir arkadaşlar.
Sanki aynen öyle. Onu hissettirin yani. O giderse yerine illaki biri gelecek.
Go hard or go home. Basta. Bas oğlum. İki tane daha bas.
Bravo sana. Bravo işte bu. Haydi çıktın. Goril gibi. Bravo sana. Çıktı.
Kızlar nasıl tavlanır? Bize bitiyorlar.
Ah, hiç kız tavlamadım hayatımda bilmiyorum.
Ama şu an kız bak şimdi mesela geldik.
Bunları sakın koyma, rezil olurum.
Ya sal ya, yabancı yok değil mi arkadaşlar? Yabancı yok. Mesela hatta spor salonunda. Şimdi ikimiz de spor yapıyoruz. Ben seni beğendim, tamam mı? Sen de bana bakış atıyorsun.
Ben spor salonunda sulanan erkeklerden nefret ederim.
Düşmez mi?
Nefret ederim.
Peki ama ben seni başka yerde görme şansım yok. Ne yapacağım?
Hiç bok yapmayacağım. Sporuna devam edeceğim.
Düşürmeyeceksin.
Yani Aleyna'yı düşüremiyoruz arkadaşlar. Bu da diğer maddemiz.
Aleyna evli.
Evet.
Bu da diğer maddemiz. Okyanusta balık bol, biri olmazsa diğerlerine bakın. Çok da uzatmanın anlamı yok.
Aynen öyle. İşte bizim gibi iki tane adamı beğenmiyor.
Bu kadar abi.
<laughs> Hadi balık daha çok var. Palamut tutarız falan.
Hadi başka balığa. Köpek balıklarına gidiyoruz.
Güzel çekim ya.
Buraları koyma. Çok şişko çıkıyorum.
Çok da umurumuzda.
Karnım patlamış. Baksana.
<laughs> Buraya bir şey koyarsın, buraya bir edit yaparsın.
Ya. Kamil balık değil mi?
Harbi gözleri de büyük.
Tamam hadi konuş Aleyna. Çok boş yaptın. Ya Allah'ım yarabbim.
Ne konuşuyorsun?
Aleyna gibi kızları tavlamayın. Bu birinci metot hayatınıza koyun.
Benim sevgilim olduğunu umarım.
Bak bu da bir madde. Böyle kızları gördüğünüz zaman <laughs> tamam.
Kaçın. Kaç kaç kaç.
Övün abi.
Bence övmeyin.
Hayır övün.
Evet, çok kaldı.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu bir balık nasıl tutulur?
Ama ne yap biliyor musun?
İyi diyorum.
Sikeceğim balığını, kusura bakma.
Yalnız kanalımıza küfür etmezseniz.
Balık.
Ama bir şey söyleyeceğim de
<laughs>
Sürekli balık balık duruyor.
sen balığı nasıl tavlayacağını balığa soruyorsun amına koyayım.
İşte ben de onu diyecektim. Bir balık nasıl tavlanır?
İşte balık da sana diyor ki ekmek ye.
Balığa değil, balıkçıya soracaksınız. Balıkçı, büyük de balıkçı.
Biz balık.
Pardon. Bak öv ama çok övme.
Tamam, ne sıklıkla?
Öv ve kendini çek. Yani bak şimdi götü kalkacak çünkü her kızın. Biraz övün. Sonra biraz kesin.
Tamam.
Ki böyle kızın biraz götü kalkmışken desin ki aa bu niye şimdi beni övmüyor? Böyle bir şaşırsın desin ki aa.
Bu taktik iyi aslında, ben bir ara çalıştım bunun üzerinde, başarılıydım.
Tecrübe konuşuyor.
Övsene.
Harika, müthiş, uf, inanılmaz.
Böyle överseniz hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar.
Yeni saçların harika olmuş. Ne diyeceğim?
Bak şöyle, aa yeni saçın ne kadar güzel olmuş diyor, övüyorsunuz.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz onu.
Oo sen bir şey buna soran da kabahat. Boş verin arkadaşlar. Aleyna bu gibi tavsiye verdiğin için seni tebrik ederim. Teşekkürler.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.